Rüyada karavan görmek.
Rüyada karavan görmek, hareketli bir yaşam, geçici düzenler ve özgürlük arzusu ile ilişkilendirilir. Bu sembol, hayatınızda köklü olmayan ama sizi bir yerden bir yere götürecek geçiş dönemlerini, yeni deneyimleri ya da yolculuk arzusunu simgeliyor olabilir. Rüyanın olası anlamları, birinci geçici yaşam tarzı veya kararlar karavan, sabit olmayan bir yaşamı temsil eder. Rüyada karavan görmek, mevcut hayat düzeninizin geçici olduğunu veya yakında değişebileceğini gösterebilir. Belki de bir karar aşamasındasınız ve netleşmemiş bir geleceğe doğru ilerliyorsunuz. İkinci özgürlük ve keşfetme isteği karavanlar genellikle özgürlüğün, bağımsızlığın ve seyahat etmenin simgesidir. Bu rüya, rutinden sıkıldığınızı, yeni yerler, insanlar veya deneyimler aradığınızı gösterebilir. Özellikle aynı ortamda sıkışmış hissediyorsanız, rüya zihninizin dış dünyaya açılma çağrısı olabilir. Üçüncü kök salmaktan kaçınma karavan bir yere ait olmamayı simgeler. Bu, bazen bir ilişki, iş ya da ailevi sorumluluktan uzaklaşma arzusu olarak da yorumlanabilir. Bağlılık korkusu ya da bağımsız kalma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Dördüncü içsel yolculuk, eğer rüyada karavanla bir yere gidiyorsanız, bu durum bir içsel arayışı, kişisel dönüşümü ya da bilinçaltı keşifleri temsil edebilir. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Rüya yolcusu nokta com adresimizden detaylı rüya yorumlarına erişebilirsiniz.